Açıkçası turu geçebilir diye düşünmüştük ama olmadı. Sonuçlar ve puan durumunu da sizlerle paylaşalım. Karşılaşmalar nasıl sonuçlandı ve puan durumu nasıl şekillendi? İlk kez deneyimlediğimiz bir turnuva formatı. Ajax Galatasaray'ı 2-1 ile mağlup etmeyi başardı. Midtjylland Fenerbahçe maçı 2-2 bitti. Twente Beşiktaş'ı 1-0 ile geçti. Hoffenheim Anderlecht'i 4-3 mağlup etti. Dinamo Kiev RFS Riga'yı 1-0 ile geçmeyi başardı. Slavia Prag Malmö ile 2-2 berabere kaldı. Real Sociedad Pau 2-0 geçti. Olympiakos Karabağ 3-0 mağlup etti. Lyon Ludogorets 1-1 berabere kaldı. Atletik Bilbao, Vitoria Pilsen'i 3-1 ile geçti. Roma Eintracht Frankfurt'u 2-0 ile mağlup etti. Porto deplasmanda Maccabi'yi 1-0 yendi. Tottenham Elfsborg'u 3-0 ile geçti. Ferencvaros AZ Alkmaar'ı 4-3 mağlup etti. Rangers Union Saint-Gilloise'yi 2-1 mağlup etti. Steaua Bükreş Manchester United'da evinde 2-0 mağlup oldu. Nice ve Bodo Glimt 1-1 berabere kaldı. Braga Lazio'yu 1-0 mağlup etmeyi başardı. Puan durumunu ekranlarınıza getiriyoruz. İlk 8 önümüzdeki turda biliyorsunuz maç yapmayacak. Bu bölümü Lazio ve Atletik Bilbao 19'ar puanla tamamladı. United 18'e geldi. Tottenham 17 puana geldi. 8'den sonra görüyorsunuz Galatasaray topladığı 13 puanla 14. sırada yer alıyor. Fenerbahçe'de 24. sırada 10 puanla. Burada 19-20 arasında, yani AZ Alkmaar Midtjylland veya AZ Alkmaar veya Midtjylland'la Galatasaray karşı karşıya gelecek. Kurası yarın çekiliyor. Fenerbahçe'de Bodo Glimt veya Anderlecht'le karşı karşıya gelecek. Birazdan daha ayrıntılı bir şekilde önlerindeki yolu, eğer o turları geçerse neler olabileceğini de ekranlarınıza getireceğiz. Maçları konuştuktan sonra Beşiktaş'ta topladığı 9 puanla 28. Sırada kaldı. Keşke o Maccabi karşılaşmasında 1 ya da 3 puan alabilseydi Beşiktaş. Belki de bu listenin ilk 24'ün içerisinde olacaktı ama Şampiyonlar Ligi'nden farklı olarak biraz daha puan seviyesi yukarıdaydı. Her takım rakiplerine zorluk çıkarttı. Bugünün artıları eksileri, basın toplantılarımız var, röportajlarımız olacak, saha kenarına gideceğiz. O yüzden çok hızlı ve dinamik bir yayınla karşınızdayız. Özet görüntüleri ekranlarınıza getireceğiz, pozisyonları konuşacağız. Neresinden başlayalım hocam? Mağlubiyetler var, beraberlik var. Bu akşam bir galibiyet alamadık. Buyurun Tugay Hoca'dan başlayalım.
Yok yok yok, buyur.
Tugay
Fark
Buyurun.
hocamdan başladım.
yok yok, buyur o gün hocam.
Peki Tugay Hocam'dan başlayalım.
Demin ben başladım ya hocam onun için.
Ha öyle mi gidiyorsun? Anladım. Hangisine başlayayım Özgür? Galatasaray'la mı?
Galatasaray'la ilgili başlayabilirsiniz hocam.
Yani şu var. Bazen hani bazı şeylerin karşılığını beklerken eyvah dediğiniz maçlar vardır. Nedir? Dinamo Kiev nedir? Malmö.
Çok özür diliyorum. İsmail gelmiş hocam.
Tamam, o problem yok.
İsmail Yüksek Doruk'un yanında, hemen gidelim.
Teşekkürler. Mücadelenin ardından İsmail Yüksek yanımızda. İsmail, 2-2'lik bir sonuç ama Fenerbahçe playoff turunda iyi de bir mücadele ortaya koydunuz. Neler söylemek istersin?
Öncelikle takımımı tebrik ediyorum. Gerçekten playoff turuna kalmak istiyorduk. Zaten Avrupa'da gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz. Rakip kim olursa olsun bir hedefimiz var, bir hayalimiz var. Bugün de zor bir deplasmanda zor bir yani puan aldık açıkçası. Yani aslında kazanmamız gerekiyordu. Kazanabilecek pozisyonları da yakaladık. Öne de geçtik ama yediğimiz bir golle maç berabere bitti. Olsun, yine de playoff turuna kalmayı başardık. Takımı tebrik ediyorum. Daha net, daha iyi oynamamız gerekiyor bence. Böyle deplasmanlardan daha net galibiyetler de almamız gerekiyor. O yüzden
Güzel bir geceyi geride bırakıyoruz. Güzel bir akşam. Yatağa yastığımızda kafamıza vurduğumuzda rahat bir şekilde uyuyacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Söylediğim gibi gruptan çıkmayı başardık. Gruptan diyeyim. 24 takımın içerisine girmeyi sonuncu olarak başardık. Ama inanın ilk defa Fenerbahçe'nin sonuncu olsa da gol yemesine sevindim. Şu aşama kadar hiçbir zaman Fenerbahçe'nin gol yediğine sevinmedim. Şu maçta sevindim. Niye mi? Fenerbahçe gol yemeseydi ne olacaktı biliyor musunuz? Zor bir kurayla karşılaşacaktı. Roma veya Porto gelebilirdi. Akabinde elenmemiz an meselesi olurdu. Gol yiyerek kolay bir kurayla eşleşme şansımız oldu. Bir tanesi Bodo, bir tanesi ise diğer takım ise Anderlecht. İkisinden bir tanesi olabilir. Bodo'yu tercih ettim tabii ki. Çok şükür gol yedik. Beraberlikle kolay bir rakibi seçmiş olduk. Ama şöyle bir durum da olabilirdi. Olmadı da kötüyü düşünmeyelim. Braga bir gol atsaydı biz elenecektik. Beşiktaş yenseydi yine biz elenecektik. Çok tuhaf bir akşam oldu. Çok eğlenceli bir akşam oldu. Ha, Beşiktaş'ın elenmesine çok üzüldüm tabii bu arada. Beşiktaş'ı severim. İyi bir takımdır. Dürüst bir takımdır diye düşünüyorum. Keşke onlar da çıksaydı. Bu turu geçersek sonraki eşleşmemiz de bir tık daha zorlaşacak. Olympiakos ve Rangers'tan bir tanesi bize denk gelecek. Bakalım bundan sonra biz neler bekliyoruz. Yeni oyuncularımız takıma katılacak. Başından beri diyoruz biz bu gruplarda kalırız. Bu aşamada ileriye doğru kendimizi taşırız. Başından beri bunu söylüyorduk ve başardık. Puanımızı topladık. 10 puanda grubu tamamladık diyebiliriz. Bakalım bundan sonra bizi neler bekliyor. Önümüzdeki maç Rize maçı. Bir rahat nefes alacağız. Çeşitli sakatlıklarımız var. Takıma katılan oyuncular var. Gelecekler var. Gidecekler belki olabilir. Bakalım bizi neler bekliyor. Yusuf gene bizi kurtardı. Dzeko yine bizi kurtardı. İnşallah kurtarmaya devam edecek. İnşallah o kupayı da ellerimize kaldırmayı Allah nasip eder. Bakalım dediğimiz gibi tekrarlıyoruz, tekrarlıyoruz. Bizleri hangi kapı nasıl şekilde bekliyor?
Galatasaray'ın kurası bize göre bir tık daha zor. İlk maçları kolay, AZ ve diğerini hatırlayamadım ismini. Sonraki maçları Tottenham ve Manchester sıkıntılı takımlarla eşleştiler. Onlar da bu akşam yenildiler Ajax'a ama fark yemediler. O açıdan mutlu olmaları lazım. Çünkü ben sıkıntılı diye düşünüyordum. Onlar fark yer diye düşünüyordum. 2-1 yenildiler. Gerçi Ajax rahat bir şekilde oynadı. Umursamadan oynadı ama yine de fark atar diye düşünüyordum. Olmadı. En azından onlar da çıkmayı başardılar. Onları da tebrik ediyorum buradan. Bakalım bundan sonra bizi neler bekliyor. Bu hafta Rize'yle oynayacağız. Lige döneceğiz. Rahatladık. Elimizi cebimize attık. Şu an sıkıntı yok. Yola devam. Diyeceklerim bu kadar. Mutluyuz. Kafanızı yastığa koyun. Rahat rahat uyuyun. Fenerbahçe'miz kazandı. Mutlu Mesut. Bir gola dahi olsa bir üst tura taşımayı kendisini bildi. Braga bir gol atsa işimiz bitmişti. Beşiktaş yenseydi yine işimiz bitmişti. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde oldu. Mutluyuz. Abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına yorum yazmayı unutmayın. Like atmayı hiç unutmayın. Sizleri seviyorum. Sonraki videolarımızda takip etmeyi unutmayın. Selametle kalın.